Milyonlarca memur ve memur emeklisinin gözü hiç şüphesiz ki bugün hükümetin ilk teklifine çevrilmiş durumda. Hemen o sıcak gelişmenin detaylarıyla başlayacağız. Ankara'ya gidelim. A Haber ekibinden Damla Kuşkapan bizi bekliyor olacak. Damla, kolaylıklar dilerim. Taraflar ne zaman bir araya gelecekler? Nasıl bir rakam telaffuz ediliyor? Hemen sözü sana bırakalım.
Yaklaşık 5 milyon memurla 3 milyon memur emeklisinin 2026-2027 yılları için alacağı zam oranı ve haklarla alakalı görüşmeler sürüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleşen görüşmelerde gözler kamu işveren heyetinin sunacağı teklife çevrilmişti. Bu konuyla alakalı bugün bir gelişme yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın'ı arayarak kamu işveren heyetinin bugün saat 14'te bir teklif sunacağını söyledi. Saat 14.30'da ise konuyla alakalı bir basın açıklaması gerçekleşmiş olacak. Dilerseniz süreçle alakalı da bilgi verelim. 1 Ağustos'ta başlayan ilk hafta hizmet kollarına yönelik taleplerin ele alınmasıyla geçmişti. Bu kapsamda ilk olarak büro, bankacılık, sigortacılık hizmet kollarına ilişkin teklifler görüşülürken bunu sağlık ve sosyal hizmetler gibi konular izlemişti. Ardından basın, kültür, enerji, ulaştırma, tarım gibi toplam 11 hizmet kolunda ön müzakere süreci tamamlandı. 5 Ağustos'ta ise kamu görevlerine ilişkin taleplerin ön müzakereleri yapıldı. Memur ve memur emeklisinin merakla beklediği ilk zam teklifi ise kamu işveren heyet tarafından bugün sunulmuş olacak. Nihai teklifin ise 19 Ağustos'ta verilerek müzakerelerin Ağustos sonuna kadar tamamlanmış olması bekleniyor. Kamuda yetkili olan Memur Sen 2026-2027 toplu iş sözleşmesi için zam teklifini vermişti. O oranlardan da bahsedelim dilerseniz. Memur ve emeklileri için 2026 yılı ilk 6 ayda %25, ikinci 6 ayda %20, 2027 yılı içinse %20 artı %15 oranında zam teklif edildi. Gözlerse kamu işveren heyetinin bugün sunacağı teklifte olacak diyelim ve sözü buradan sizlere bırakalım.
Damla Kuşkapan'a notları için teşekkür ederim. Ve